Değerli arkadaşlar, İnadına Geziyorum karavandan şu anda Elektro Zirve adlı bir standtayız. Elektro Zirve, şöyle gezelim. Arkadaşlar bu stand e, karavan yapımındaki invertörler, enerji üzerine güneş panelleri, jel aküler, yani elektrik tesisatıyla alakalı arayacağınız, aklınıza gelen her şey bu firmada mevcut olduğunu düşünüyorum. Birazdan yetkili arkadaşlardan da bu bilgileri alırız. Bakın şöyle ürünlerini gösterelim. Monokristal full back güneş paneli diyor. Bunlar birazcık ee, böyle daha elektrik, elektrikiyetli, yani hareketli güneş panelleri. Şöyle gelelim. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, solar panel diyor M P T. Gördüğünüz gibi invertöründen M P T'sine, aküsüne kadar bir elektrik sisteminin hepsi Elektro Zirve'de mevcut. Doğru mu arkadaşım? Kolay gelsin. Çok teknik konulara girmek istemiyorum. İnadına Geziyorum karavanı. Kendi YouTube kanalımda bilgilendirmek babında yayın yapıyorum. Kartınızı alacağım, etiketleyeceğim, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bir karavan yaptıracaksanız bunlara ihtiyacınız var arkadaşlar. Mutlaka geleceksiniz. Böyle bir yerden faydalanacaksınız. Şuradan kartımızı alalım. Bakın burada M P T, M P P T dediğimiz olaylar var. Bunlar jel aküler. Bu tarafta invertörler. Sorayım, akü fiyatlarımız yüz e, amperden kaç, ne kadardan başlıyor?
yüz amper, yüz elli amper, iki yüz amper. Lityum mu jel mi?
Fiyatlarımız,
Hemen fiyat bilgilerini paylaşalım.
yani izleyenlerin şöyle üstü körü bir bilgisi olsun diye
Tabii ki. yüz amper jel akülerin fiyatı şu anda yüz yetmiş beş dolar.
yüz yetmiş beş dolardan başlıyor.
Evet, doğru.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerekli bilgileri verdim. Karavan yapmak isteyen arkadaşlar malzemelerini temin etmesi için Elektro Zirve'ye bekleriz. İyi çalışmalar. Hemen kapatmadan şöyle yan tarafta ne var? Ne var ne var derken bakıyoruz. O kadar kalabalık ki e, standlar dip dibe gelmiş. Firmalar Evet, Tek One, Teach One diye geçiyor. Nasıl okursanız. Bu arkadaşlar da bir motokaravan yapmışlar. Şöyle motokaravanın şöyle üstünü gösterelim. Muhtemelen bu da Doblo Maxi olarak bakalım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi. Hemen hemen sistem hepsinde aynı. Yani bakın burada, burada şöyle bir şey yapmışlar. Bu farklı geldi. Ee, ortadaki bölmeyi kaldırıyorlar. Yani e, yatak bölümü biraz daha ortadan geçiş yapmışlar. Yani bunu niye böyle bir şey yapmışlar? Burayı saklama alanı koyuyorlar ama kendi projelere saygı duymak lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet donanımlı, klimalı, kameralı, efendime söyleyeyim. Güzel. Çok güzel. Bunların fiyatları arkadaşlar dediğim gibi eğer bir motokaravanı e, araç sizden yapmak istiyorsanız cebinize bir altı yüz altı yüz elli bin lirayı koyacaksınız. Güzel bir şey için. Evet, Nefes Karavan'a geldik. Nefes Karavan'ın e, standart paketi. Ben görüntülüyorum. İsteyenler videoyu durdurup ayrıntıları ve fiyatı inceleyebilir. İç dizaynlara fazla girmek istemiyorum ya. Aynı ya. Şey olarak aynı. Bakın zaten çok kalabalık. Bu da Nefes Karavan'ın
Şimdi bura tek koltuk oluyor. Ora ikisi de dönüyor.
görüyorsunuz arkadaşlar. Bu karavandaki olayda U oturma grubu yapmışlar. Yani hem yemek masası hem de e, yatak olabiliyor. Yetkili arkadaşa bir soralım. Merhabalar Nefes Karavan. Arkadaşım aracı getirsek.
Evet.
E, inadına geziyorum karavanı ben. Kendi YouTube kanalım var.
Ne güzel.
Karavancıyım. Kendim geziyorum. Emekliyim. Şimdi bir emekli abimiz sana aracı getirdi.
Evet.
Standart bir paket yap abicim diyor. Elektriğe, suya hiçbir şeye ihtiyacım olmasın. Ne kadar cebine para koyması lazım.
Budur abi.
Evet arkadaş.
Donanımın içeriği de bu. Üst seviye ekipmanlar tamamı ithal.
Arkadaşlar şu an bir saniye. Şu an çekiyorum. Bunun ayrıntısını Videomu durdurarak kendiniz inceleyebilirsiniz. Evet, dinliyorum şimdi.
Tamamen ithal ekipmanlar. İthal ekipmanların içerisinde üst seviye markalar, yani Truma, Thetford, Thule, Berhimi, Dometic dışında ürün kullanmıyoruz. E, kaliteli ekipmanla kaliteli işçiliği bir- birleştiriyoruz. Butik çalışan bir firmayız. Yani müşteri isteğine göre mobilyada istediği değişikliği hiçbir fiyat farkı olmadan yapabiliriz. Tasarımsal değişiklikler yapabiliriz. Yeter ki ölçüler el versin.
Anladım.
E, tek prensibimiz kaliteli ekipmandan asla taviz vermiyoruz.
Araç. Arkadaşlar şimdi ben daha önceki yayınlarında da söylüyorum. Karavan yaptıracaksınız. Önemli olan konu, arkadaşlar teyit eder. Önce aracınız düzgün bir araç olacak.
Tabii ki.
Daha sonra aracınızın içerisinde kullanacağınız malzemeden, fiyattan kaçmayın. En kalitelisini kullanırsanız kendi lüksünüzdür. Çok rahat edersiniz. Bizzat tecrübe ettiğim için söylüyorum. Herkese Nefes Karavan'dan şu anda yayınıma son veriyorum. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Selamlar.